Hocam fıtık ameliyatlarının bazılarında yama kullanılıyor, bazılarında da kullanılmıyor. Bunun sebebi nedir?
Önce yama ne? Fıtık şu. Fıtık vücudun herhangi bir yerinde, genelde karın ön duvarında bir boşluktan bir organın, genelde bağırsakta olur, o organın o boşluktan dışarı çıkması. Boşluğun oluşma sebebi genelde zayıflıktır. Yani o bölgedeki örneğin kasık fıtığı varsa kasık bölgesindeki zayıflıktır. Oradaki doku zayıf olduğu için yırtılır ve bağırsak dışarıya çıkar. Yama bu boşluğu kapatmak için kullanılır. Amacı bu. Çok küçükse fıtık, çok ufak bir fıtık varsa yama kullanılmayabilir. Ama büyük fıtıkların tamamında günümüzde yama kullanılıyor. Günümüzde kullandığımız yamalar çok az reaksiyon veriyor. Yani olumsuz sonuçları, etkileri çok az. Eski yamalar, bundan 20-30 yıl önce kullanılan yamalar daha çok reaksiyon veriyordu. Hatta yama tutmaması denen duyduğunuz şey temelde ona bağlıydı ama günümüzde kullanılan yamalar teknolojik olarak son derece gelişmiş, az reaksiyon veren, vücudun kabul ettiği yamalar. Onun için fıtıkların, özellikle büyükse fıtık, mutlaka yama kullanılıyor.
Teşekkürler.